Selam. Çok yorgunum. Ama bir şeyden bahsetmek istiyorum şu anda. Bunu bugün düşündüm. Konuşurken, dışarıda böyle yolda yürürken, konuşurken arkadaşlarımlaysam böyle aşırı özürlü gibi konuşuyorum ve bu <laughs> konu hakkında çok ciddi e, endişelerim oluşmaya başladı. Ya Rize halkı ben yolda yürürken beni gerçekten geri zekalı zannederse diye düşünüyorum. Bu birazcık benim için anksiyete verici bir şey. Gerçekten inanamıyorum. Ama şu anda fark ettim. Rize, evet Rize'de yaşıyorum. Rize halkından mı gerçekten utanacağım? Yani evet, bunu düşündüğüm için şu anda, buna şu anda karar verdiğim için bu korkum geçti. Ama nasılsınız? Selam. Saçımı kurutacağım şimdi. Ee, böyle, evet. Video çekecek yerim yok bu arada. Ayaktayım şu anda ve kitaplığımı görüyorsunuz böyle. Gayet ideal bir arka plan olduğunu düşünüyorum. Şu an on dakikanın geçmesini bekliyorum. Çünkü saçımı çok mu hızlı konuşuyorum? Sa- Hayır. Hızlı konuşmuyorum. Çok özürlü gibi. Bir şey diyeceğim ama bak, yolda böyle konuşmuyorum. Mesela yolda şey diye konuşuyorum. Ya, ya abi salak mısın <laughs> falan yapıyorum, anladın mı? Böyle. Maybe I'm a cringe but I'm free gerçekten. Bu arada sessiz konuşuyorum çünkü saat şu anda on bir geçti. Saat on iki olacak ve saçımı kurutmam lazım. Ben neden bahsediyordum? Ha. Saçımı yıkıyorum ya. on dakika saçım havluyla durması gerekiyor. Çünkü on dakikadan önce veya sonra kuruttuğum zaman yağlı oluyor benim saçım. Benim saçım yağlı duruyor. Bu on dakika tam tam ideal. on bir de olabilir ama on beş olamaz. on üç olamaz. on üç olunca yağlanmaya başlıyor. Böyle saçma sapan bir döngü. Saçımı ben bir kurutayım. Yarın arkadaşım kahvaltıya gelecek. O yüzden mutluyum. Bir de kafamda birkaç tane bir şeyler var yapmak istediğim böyle proje tarzında. Yazın hepsini yapmak istiyorum. Bunu söylemeyeyim, sürpriz olsun. Büyük ihtimal çünkü yirmi yıl yapmayacağım. O projeyi bence yapamam bu yaz. Çünkü çok uzun bir zaman gerekiyor ve mesela bu ortamda yapamayacağım bir şey. Ee, evet. Aslında malzemem var. Ama ortam ve zaman yok. Aslında mesela bunu altı ay önce de diyordum. Hatta bir sene falan bile olmuş olabilir. Ne zaman malzemeyi aldığımı bilmiyorum ama o zamandan beri diyorum ki yapacağım, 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 yapacağım ama yapmıyorum. Mesela o zaman başlasaydım şu an olmadan çoktan bitmişti.
Ama ben birazcık böyleyim. Yapacak bir şey yok. Ben artık alıştım. on yedi senedir, on sekiz olacak. on sekiz senedir. Arkadaşlar Y K S var. <laughs> Herneyse. Manifest yapmayın. Yanlış manifest yapmayın. Bir şeyi çok söylediğinizde gerçekten oluyor. O yüzden suyum bitmiş. Susadım. Su için. Evet, bu kadardı. Şimdi çok konuştum. Çok konuştum. Bu kadar yeter. Benim son birkaç gündür çok... Son birkaç gündür değil. Bunu dün düşündüm. Ama dün alanım yoktu diye video editlemek zorundaydım. Çünkü ben Ekim'den Aralık'a kadar, bak sadece Ekim'den Aralık'a kadar yetmiş dakikalık video çekmişim. Ve hepsini editlemem falan gerekiyordu. O yüzden onları editledim. YouTube'a yükledim. Şimdi yine YouTube'a video yükleyeceğim bunu editleyip. Çünkü bu şu anda düşündüğüm bir şey. Ve çok panik oldum ben bu konu yüzünden. Çok fazla el hareketi yaptım. Ya da böyle cümlelere üf, herneyse ya üf, çok da önemli bir şey değil yani. Arkadaşlar şimdi Haziran ayındayız, tamam mı? Haziran'ın yirmi dokuzu bugün. Saat kaç bakayım, merak ettim. Şu an saat on üç otuz, tamam mı? on üç otuz ve ben şu anda bu videoyu çekerken yani dört ay sonra değil mi? Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Bu ayı sayma zaten. Haziran bitti zaten. Temmuz'dayız. Ben dört ay sonra on sekiz olacağım arkadaşlar. O kadar korkunç hissediyorum ki. Aslında on sekiz asla büyük bir yaş değil bu arada. Reşit olduğun halde çok küçük bir yaş, tamam mı? Ben bence herkes... Üf, anlatamadım ya. yirmi iki yaşına kadar herkesin çocuk olduğunu düşünüyorum. O yüzden sorun yok. Ama şu anda bir böyle bir panik geldi. Ya teenage kızlığımı yaşayamıyorsam şu anda doğru dürüst. Yani on yedi yaşında yani şey gibi hissediyorum şu an. Çok mutluyum bu aralar ve gerçekten on yediyim. Çok güzel işte teenage <laughs> falan gibi hissediyorum ama on sekiz olacağım ya. İstediğim hiçbir şey yapamamış gibi <laughs> hissediyorum. Zaten yani yirmi, ya otuz yaşına kadar böyle istediğim şeyleri başarabilmem zaten imkansız. Bunun farkındayım. Bunun bilincindeyim zaten ve yirmi yedi yirmi beş yaşına geldiğimde işte yaşlandım <laughs> falan yapacağım. Onu da biliyorum, farkındayım ama bu paniğin şu anda gelmesi normal mi arkadaşlar? Gerçekten o kadar kötü hissediyorum. Ama ya gerçekten teenage kızlığımı yaşayamıyorsam? Ya böyle şey falan hayal ediyordum ben galiba on beş yaşında işte. Her gün dışarıdayım. <laughs> Aslında şu an çıkabilirim ama aşırı güneş var. Gerçekten sadece güneş olduğu için teenage kızlığımı yaşayamıyor olabilir miyim şu anda arkadaşlar? Tövbe estağfurullah ya.
Kötü hissediyorum o yüzden. Ya on sekiz olacak. Teknik olarak aslında iki bin altılı olduğum için on sekizim aslında ama yılın sonunda doğduğum için ben, e, hala on yediyim ve bence çok iyi bir şey bu. Çünkü hala çok küçük hissediyorum. Yani aşırı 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 küçük hissediyorum ben kendimi. Üf, bilmiyorum, on sekiz ne ya? Uf, yaşlandım ya. Milf oldum. Bunlar da benim çocuklarım. Bu, bunun adı Bunun adı Muhittin. Buna çok eskiden isim vermiştim. Muhittin. Bunun adı Raşit. Dinozor olduğu için. Çünkü Raşit'in de Dinozor isimli şarkısı var. Arkadaşlar anladınız mı? Turkish Punk dinleyen teenage'ler burada mı? Falan. Bunun adı da Max çünkü Seyra ile beraber almıştım bunu ve ben Seyra'ya Max diyorum. Life is Strange yüzünden. Life is Strange'ı oynayayım mı? Ben aşırı istiyorum. Aslında ablama biraz yalvarırsam belki şey yapabilirim. Yani birilerinin izleyeceğinden değil ama çok seviyorum Life is Strange'i. Yani on beş kere falan şey yaptım. Bitirdim. Ben ikinci partını oynamadım galiba. Beleşi oynadım. Ama şeyini oynamadım. Ama oynamak istiyorum. Aşırı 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 istiyorum. Herneyse bu. Bunun adı Max. Bu da Hello Kitty. Bunu anneannemde görüp çorlamıştım ve gerçekten Sanrio lisanslı. Poposunda saç var. Bir dakika, saçım çok dökülüyor. Poposunda Sanrio şeyi var. Bunun ta- taşı düştü. Bunlar duruyor. Bunları ben yaptım arkadaşlar. Selam. Evet. İyi hissediyorum. Şimdi e, sınav sonuçlarının açıklanmasını bekliyorum. Beklediğimden çok daha iyiydi. Çünkü hiç çalışmadım ve çok çok iyi geçti. Beklediğimden. Chill yaptım. Dikkatim çok dağılıyor. Bak, teenage kızlığımı yaşamaktan kastım da böyle işte şey falan değil yani.
Kimle konuşuyorsun?
Allah'ım yarabbim ya. Beni kıskanıyorlar zaten. İnanamıyorum ya. Bak, bu teenage kızlığımı yaşamak derken işte ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Ya oturup iki bin on yedide mesela ablam teenage kızken böyle izlediğim saçma sapan filmleri izlemek istiyorum oturup yani. Aslında İzle o zaman diyebilirsiniz. Ama olmuyor işte. Olmuyor, anlamıyorsunuz ya. Of, olmuyor arkadaşlar. Çünkü bizim burada <laughs> internet çekmiyor. O yüzden ben böyle platform olmadı, Netflix tarzında bir platform olmadığı sürece ben internetten film izleyemiyorum. Çünkü yirmi saniyede bir donuyor ve ben sinir krizi geçiriyorum. O yüzden ben dört senedir, yani bu eve taşındığımızdan beri ben dizi film izlemiyorum. <sighs> Evet. Kendi internetimden de izleyemiyorum. Çünkü donuyor yani. Çünkü benim evim böyle dağın başında. Aslında merkezde ama böyle üç tane yokuş çıkarak gelebiliyorsun benim evime. O yüzden çok zor oluyor. Yani, üf, kargocular bile ilk başta bulamıyorlardı yani bu adresi falan. Yemek siparişi bile falan böyle getirmiyorlardı. Yani en son iki sene önce sipariş verdim. Evet. Ulan bir kere şey yapmıştım. Doğum günümde <laughs> pizzacıdan pizza söylemiştim. Sonra şey yazmıştım. Bugün benim doğum günüm. Kimse doğum günüm kutlamadı. İşte kutlar mısınız falan yazmıştım. Bana kek yollamışlardı. Yalan söyledim, kutlamışlar. Ama o gün doğum günümdü gerçekten. Çok mutlu olmuştum. Bir de bana gülen yüz falan çizmişlerdi. Herneyse. Bir de ben şeyi yapmak istiyorum. Şu anda aklıma geldi. Bak mesela teenage kızlık nasıl olur biliyor musun? Böyle Hello Kitty pizza yapmak istiyorum mesela. Arkadaşım yok yapacak. Çünkü yakın arkadaşlarım biraz cringe buluyor böyle şeyleri. India Kid pikniği zaman. Bunu her seferinde, her videoda anlattım büyük ihtimal, biliyorum ya. India Kid pikniği. Uf, benim için bir yara işte arkadaşlar. Teenage kızlığımı yaşayamam. Bu arada kaşlarımı açtım. Nasılım? Benim odak süresi gerçekten. Güzel oldu. Ben çok seviyorum. Annemler nefret etti ama ben bayıldım. Gayet süper olduğunu düşünüyorum. İşte Hello Kitty'li pizza yapmak istiyorum arkadaşlar. Wattpad'de böyle iki bin on beşten kalma saçma sapan on yaşındaki kızların yazdığı hikayeleri okumak istiyorum. Hikaye bulamıyorum. <laughs> Hikaye linki bırakır mısınız? Bu arada yorumları ben kapatmıyorum. Artık bana sormayı kesin. Çok fazla şarkı koyuyorum diye. Birileri konuşuyor arkada ya. Of. Sustular. <laughs> Susmamışlar. Böyle şeyler yapmak istiyorum ya. Eskiden yaptığım, çok keyif aldığım şeyleri yapmak istiyorum. Mesela böyle işte Wattpad'de yazılan kitapların böyle şeyleri birden çıkmaya başladı ya, filmler işte uyumsuz, aynı yıl.
Aynı yıldızın altında.
Aynı Yıldızın Altında falan çıktı ya. Onları falan izlemek istiyorum. Ya çok sesli konuşuyorlar. İşte böyle ciddi kaygılarım var. Teenage kızlığımı yaşayamıyor muyum diye. E, video nasıl kapatılır bilmiyorum ya. Üf, arkadaşlar bye bye. Umarım teenage kızlığınızı güzel yaşayabiliyorsunuzdur. Bunu derken aslında farklı bir şey vardı kafamda. Çünkü mesela işte of. Bye bye.